Herkese merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bir tane çekmiştim ama o olmamıştı. Bir tane telefonda vardı. Ben onu tamamen unutmuşum. O yüzden YouTube kanalımda sadece o var. Uzun zamandır çekmediğim sadece o var. Yani uzun, yani hangi bir kafada yaşıyorum. Ee, onu şimdi çektik. Ondan başka uzun zamandır hiç çekmedik. Şimdi benim değişim videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İlk şimdi size üstümü değiştir ay değiştirdim. Şimdi göstereceğim. Bakın burada çok güzel bir şey var. Ye, mavi görüyorsunuz, bu yeşil. Burada Mickey Mouse'lu çoraplarım var. Böyle saçımı çok beğendiyseniz on verin. Çok beğenmediyseniz bir verin. O kadar beğendiğim için yüz verin saçlarıma. Arkadaşlar size yakın ben bir şey göstereceğim bakın. Ben yaptım bunu. Arkadaşlar ya çok güzel olmamış mıyım? Bak küpelerim bile var. Kulağımı deldirdim. Bakın. Bakın. Bu modayı görüyor musunuz? Arkadaşlar bu düğmeleri yok bunun. Bakın. İşte böyle dönerek bana bakarsınız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Bay bay.